Arkadaşlar geldim periyodik durumlarla ilgili 3. testimi çözüyorum. Aşağıda verilen kartların üzerine 1'den 45'e kadar olan doğal sayılar yazılmakta. Bu kartlarla bir oyun oynayan Aydın bu kartların tamamını birden başlayarak ABC bölmelerine yerleştirecek. Bu bölmeye yerleştirme işini arkadaşlar bak A, B, C, A, B, C sonra B, sonra tekrardan A, B, C, B. O zaman şöyle bir periyot izliyor arkadaşlar. C bölmesine koyduğu kartların üzerinde yazan sayıların toplamı. Arkadaşlar o zaman bak C bölmesinde birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart, dördüncü kart. C bölmesine hep üçüncü kart. Bak ondan sonra mesela beşinci kart, altıncı kart, yedinci kartı koyar. Bak ondan sonra buraya 8. Ondan sonra 9, 10, 11'i koyar. Sonra buraya 12. Bak hep ne oldu arkadaşlar? 3, 7, 11, 4, 4 artıyor. O zaman 4 artırdım 15, 4 artırdım 19, 4 artırdım 23. Bak 27, 31, 35, 39, 43. Ha, nasıl yapardık hocam? Üst üste 4'leri çok artırdım. Bak 10 tane 4 artırmam demek 40 artırmam, direkt sonuncuyu bulurdum. Arkadaşlar kaç terim var? Gel sayalım ya da gel formülden yapalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 11 tane terim var. Toplamı nasıl buluyorum? Son terim artı ilk terim. Yani 46 çarpı terim sayısı bölü 2. O da ne olur arkadaşlar? 23 çarpı 11 mi olur? 23 çarpı 11 de nedir? 253'tür derim ve geçerim. Aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki yeşil, mavi ve pembe kepenkler 3 dükkana aittir. A, B, C, D, E, F, G, H, K, L, M, N birer dikdörtgen. Bu kepenkler sabit hızlarıyla içerisinde bulundukları dikdörtgensel çerçevede ok yönünde hareket edip çerçeveyi tamamen kapatmakta, hiç durmadan ilk konumlarına geri gelmekte ve hareketlerini aynı hızlarla. Yeşil kepenk 36, bu 20, bu 60 saniye. Bu üç kepenk aynı anda ilk konumlarından hareket ettiklerinin en az kaç saniye sonra tüm çerçeveler tamamen kapalı durumda olur? Arkadaşlar bak bu 36 saniyede bir kapanıyor. Her 36 saniye yani 36'nın katı. Bu her 20 saniyede yani 20'nin, bu da her 60 saniye yani 60'ın. O zaman üçünün birden ortak katı lazım bana. Yani arkadaşlar bana bunların ekoku lazım. 36, 20 ve 60'ın ekoklarına gel bir bakalım. 36 dediğim şey 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi. 20 dediğim şey 2'nin karesi çarpı 5. 60 dediğim şey ise arkadaşlar 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. Şimdi ekokta arkadaşlar 2'nin karesi, 2'nin karesi, 2'nin karesi, 2'nin karesini yazarım. 3'ün karesi var, 3 var, 3'ün karesini yazarım. 5 var, 5 var, 5 yazarım. O da ne yapar arkadaşlar? Şurası 9, 45. Bak ekokum 180 geldi. Ama arkadaşlar burada diyor ki bak yeşil kepenk harekete başladıktan 36 saniye sonra ilk konumuna yani kapanıyor. Sonra tekrar açılıyor. Mesela açıkken başladı ya harekete, kapandı, tekrar açıldı. Yani bu burada 180 saniye sonra ne yaparlar arkadaşlar? Hepsi tekrardan açık hale gelir. Ama kapanma ve açılma aynı sürede olduğu için 180'i 2'ye bölerim arkadaşlar. Ne derim? Cevabıma 90 derim. Çünkü kapanma ve açılma aynı sürede ne kadar toplam kapanma ve açılma 180 saniye sürüyorsa ortak kapanma 90 saniye kapanma 90 saniye açılmadır değil mi? Dedim ve geçtim.
Aşağıda bir cep telefonunun hızlı şarj cihazına bağlı olduğunda şarjın yüklendiğini gösteren 6 bölmeli şarj çubukları gösterilmiş. Telefon şarja takıldığında çubuklar eşit sürelerde görseldeki gibi mavi ışık yanarak ilerlemekte. 6. çubukta yandığında tekrar başa dönerek aynı şekilde ilerlemekte. Şarjı %0 olan bu telefon %100 şarja 20 dakikada ulaştığına göre telefonun şarjı %46 bölü 3 olduğu anda şarj çubuklarının görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakın <laughs> 20 dakikada 6 bölme doluyor. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çubuk var. Bunlar 20 dakikada şarj oluyor. O zaman her çubuk arkadaşlar 20 bölü 6 dakikada dolar. Yani bu mesela 20 bölü 6 dakikada dolar. Bu mesela 20 bölü 6 dakikada dolar. Bu mesela 20 bölü 6 dakikada dolar. Bu 20 bölü 6 dakikada dolar. İşte 20 bölü 6 dakika. Bu da 20 bölü 6 dakikada dolar. Şimdi şarjın %46 bölü 3 olduğu an diyor. O zaman arkadaşlar ne yapayım? Bu hepsinin dolması %100 anlamına geliyor ya. Bak 46 bölü 3'ü 20 bölü 6'ya bölerim. Buradan arkadaşlar 46 bölü 3 çarpı 6 bölü 20. Şunlar gitti 2, şunlar gitti 10. Bak ne geldi? 4,6. Ha, demek ki 4. doluyor. 5. dolmaya başlamış ama 4,6 5 olduğunda 5. dolmuş olacak. Dolayısıyla cevabım D şıkkıdır dedim ve geçtim. Aşağıda görseli verilen numaralandırılmış led ampullerden tek sayılarıyla numaralandırılmış sarı renkli ışık veren led ampullerin her biri sırasıyla 1, 3, 5, 7, 1, 3, 5, 7 olacak şekilde ikişer saniye yanıp sönmekte. Bak 1, 3, 5, 7 ve her biri ikişer saniye yanıyor arkadaşlar. İkişer saniye. Tamam. Yani burası bak 2 saniye, 2 saniye, 2 saniye, 2 saniye, 8 saniyede bir, 8 saniyede bir kendini tekrar ediyor arkadaşlar. 8 saniye sonra bak ilk 2 saniye bu yandı. 0 ile 2 saniye arası. Sonra 2 ile 4 arası bu yandı. 4 ile 6 arası bu yandı. 6 ile 8 arası bu yandı. Sonra tekrar buraya geçti. 8 ile 10 da oraya geçti. Çift sayılara numaralanmış mavi renkli ışık veren led ampullerin sırasıyla 2, 4, 6, 2, 4, 6. Şimdi burada arkadaşlar 2, 4, 6 var. Olacak şekilde bunlar da ikişer saniye. Yani 0 ile 2 arasında bu yanacak. 2 ile 4 arasında bu yanacak. 4 ile 6 arasında bu yanacak gibi. 1 ve 2 numaralı led ampuller aynı anda yandıktan bak 1 ve 2 şununla şu aynı anda yandıktan 233 saniye sonra yanacak olan led ampullerin numaraları toplamı. Bak o zaman ya da şöyle diyeyim. Arkadaşlar burada 8 saniyede bir döngü vardı. Burada da bak 6, 0, 2 bu yandı, 2, 4 bu yandı, 4, 6 bu yandı, 6'dan sonra yeniden bu yanacak. Burada 6 saniyede bir döngü var. Şimdi arkadaşlar burada 1 yandı. 1 yandıktan sonra üstüne 233 saniye geçti. O zaman ben 233'ü 8'e böleyim, döngüyü bir bulayım. Bak 2 kere 8 16, 73, 8 kere 9 72, 1. Bak o zaman 1 saniye kaldı. Arkadaşlar 29 kere döngü tamamladı. Sonraki ilk saniye yine kim yanacak burada? İlk saniye bu yanacak. O zaman buraya geldim arkadaşlar. Burada da 233'ü 6'ya böleyim. 3 kere 6 18 değil mi? Şurası 5 53. 6 kere 7 6 kere 8 de 48. Burası da 5. Bak burada 38 defa döngü tamamladı. Sonra 5. saniye. 5. saniyede kim yanacak arkadaşlar? Bak 4 ve 6'da 6 yanıyordu. O zaman burada da 6 yanacak. O zaman burada 1, burada 6 yanıyorsa toplamları 7 olur derim ve videonun da sonuna gelirim arkadaşlar. Görüşürüz.